Herkese yeni günden merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın yedinci bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız en sonki bölümde keşif yapıp biraz şuradaki domuzları falan bulmuştuk işte. Yani bu kadar <laughs> şey yapmamıştık zaten çok. Şu aşağı depoyu düzenledim bu arada. Şöyle tabelalar falan attım. Neyin nerede olduğu çok rahat belli. Şuraya bir saniye yazmayı unutmuşum. Heh. Burada işte böyle eşyaları koydum. Redstone malzemelerini şuraya koydum daha çok işte. Yani böyle olur burası. Bu bölümde ise ne yapacağımızı önce bir yatayım. Böyle şey yapayım. Şimdi o ne lan? Ha, zombiymiş lan. Oo. Creeper bir ya. Nasıl? Neden patladı? Nasıl patladı? Ne ne nasıl? Nasıl patladı lan o? Ay, en azından kivi falan düşmüş işte. Olur. Olur şey. Şimdi bu bölümde ne yapacağız ben onu unuttum. Ne yapacaktım hatta? Hareket. Ne yapacaktım ben? Bir saniye ben bir gelip hemen ne yapacağım? Evet arkadaşlar döndüm. Bu bölümde ne yapacağımızı bir kağıda yazdım ben normalde. Planı falan önceden yapıyorum bunları. Yazmıştım. Şimdi bu bölümde maden ocağı yapacağız. Yani bir yere maden açacağız. Oraya maden ocağımızı yapacağım. Nereye olacağını bir önce belirleyelim isterseniz. Şimdi biz buradan girdik. Ben burayı çok elleşmeyeceğim o yüzden. Daha böyle girmedim bir yerden. Eve de uzak olmasını istemiyorum bir yandan. Çünkü girip çıkması kolay olsun. Aslında şuradaki dağ var bir tane de. Orası çok çakışacak gibi hissediyorum. Çünkü buraya daha mob farm'ın şey yapacağım da. Şurada mob farm yapılacak yer var daha aşağıya. Buradan güzel olur aslında. Ben buraya yapsam ters kalır. Bir dağın içine oymayı düşünüyorum. Yani planda öyle falan yaptım. Önce bakayım.
Şurası olur mu ki? Engel olur mu bu? Şuradaki yere bir tane mob farmı. Bilemedim ya. Olur, şurası olsun, tamam. Burası olsun. Buradan bakayım. Aynen, buradan bir şey olmuyor. Buraya yapalım. Şimdi ben bir malzemeleri ayarlayayım hemen. Zaten çok bir şey yok malzeme konusunda. Bunun bir çit var. Bir tahta ayarlayacağız. Bir de bir merdiven ne yapacağız. Onun için de taş kazmak için. Taş kazmam gerek deli gibi. Merdiven için. Bir de odunlar şurayı da. Şuradan biraz odun. Çit yapmaya gerek yok. Tamamdır. Şuradan yarım basamak. İlk önce mekanını ayarlayalım, nasıl yapacağım. Çok mu aynı, aynı renk olur ya bu? Şuradan bir de duvar da yapalım hatta. Heh. Şimdi şuraya öncelikle düzlemekle başlayalım. Bu dağın çok da doğallığını bozmak istemiyorum. Güzel bir dağ çünkü bu ya. Dağ mı tepe mi ne denir? Şöyle yapsak. Şuradan şunu değiştir. Misal. Şurayı şöyle. Üçlü mü yapayım? Yok. Hani ikili olsun boş. Burayı üç yapalım. Yok. Tam tersi mi olsun? Aynen tam tersi olsun. Şurayı üç yapalım. Burayı kır. Tamamdır. Şurayı böyle oldu. Sonracığıma bunu buraya kadar çekelim. Ana yetmedi. Bir şey olmaz. Almıştım yanımda zaten. Bu kadar yeter. Şurayı toprak. Hatta şunu kır. O da hı hı diyor bak. Şunu şuradan alalım. Bu arada ben bunu kazma işini büyük ihtimal video dışı yaparım. Çok uzun sürebilir çünkü. Onu da belirteyim. Uzun sürmezse zaten video içi de yaparım da bu blokları bir de yanlış koymasam.
Tamamdır. Şuradan yapalım. Bir bacak daha. Diğer bacağı şurada olacak da buraya engel mi olur? Tamamdır. Benim merdivenim nerede? Heh. Bunları isterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Yani onu da söyleyeyim. Arkadan bu arada çığlık sesi gelirse o çocuğun arkadan gelirse yine sıkıntı olursa mecburen kapatacağım zaten arka kapıyı. Çok fazla ses getiriyor. Orası zaten. Neyse devam edelim bari. Şimdi şu yandan tren yolu çekmeyi düşünüyorum daha çok. Yani burayı yürüme yeri, yan tarafı ise tren yoluyla ulaşımı falan yapmayı düşünüyorum. Yani daha hızlı. Şuradan ben crafting'i de şuraya köşeye koyayım. Buradan katman kayasına kadar umarım kazabilirim. Ki kazamayacak gibi duruyorum da ben burayı en iyisi kazıp geleyim bari. Evet arkadaşlar döndüm. Ben bayağıdır kazıyordum da burada elmas çıktı. Kaydından açayım falan dedim işte. İlk elmaslarımın sonunda buldum işte artık. Ne kadar çıktı? altı tane. Bayağı iyi. altı tane hazır elmas bulduk bir yandan. Daha bu büyük ihtimal nasıl söyleyeyim? Bu yaptığım tünel daha bayağı uzun sürer çünkü bir yandan şu merdivenleri koyması. Ama biter bugün büyük ihtimal ya bu. Ben böyle devam ediyorum işte. Siz çekmeyin diye ben bu videoyu kesiyorum, öyle şey yapıyorum mecburen. Çünkü çekilecek gibi değil ya. Aa, redstone. İyi, redstone'umuz yoktu bayağı. Bu mob farmını bu arada bir sonraki bölümde yapmayı düşünüyorum. Çünkü basacak eşyam yok. Hani mesela kullanabileceğim, yapabileceğim eşyam yok çok sayıda. Ben büyük ihtimal video dışı bir maden yaparım. Mecburen yapacağım zaten. Ve bu üçüncü kazma şu an. Üçüncü kazma yiyor. Şu an bu üçüncü kazma. Daha da yiyecek gibi duruyor.
Yaklaşık yirmi dakikada falan kazıyorum yorum ben burayı. Neyse. Ben buraya kazıp geleyim gene bari. Devam edeyim ben burayı kazmaya. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, döndüm. Ve son iki merdivenim kaldı. Bundan sonra birkaç katman daha var da ben bu kadar kazmayı şu an düşünüyorum artık. Çünkü cidden çok yoruldum burayı kazarken. Yani bu kadar oldu. Daha da kazarım çünkü daha elli katmana kadar dokuz katman, dokuz blok daha var aşağıda. Bununla beraber. Şu kadar blok çıktı işte. Ha bir de altı elmas bulmuştum. Belki sö- bunu söylemiştim zaten. Onun dışında şöyle bakır, bir tane demir çıktı. Ne alakaysa. Redstone ve altın çıktı bunun dışında. Bir yukarı çıkalım hatta önce. Bunları bir yukarı bırakalım biz. Bildiğin flash gibi bir şey yok. Ha bu arada burayı eski madenle birleşikmiş. Burayı ne yaparım bilmem. Zaten aşağıda damla taş mağarası falan var. Burayı da değerlendiririm belki, bir şey yaparım. Yaklaşık iki iki buçuk günlük bir Minecraft süresince kazıyorum yani. Bir gün yirmi yirmi dört dakika mı yirmi dakika mı ne diyor Minecraft'ta. Yani yaklaşık kırk ile kırk beş dakikalık kazıyorum büyük ihtimal. Yani bayağı iyi oldu aslında ya. Bir yandan taşımız da arttı bayağı. Çünkü taşımız bayağı azalmıştı son yaptığım şeylerden dolayı. Şunları da taşı koyalım. Çakılı koyalım. Şunları at geçti. Şu crafting'i şuraya bir falan atasım var. Evet, şuraya. Hatta bir dakika, bunu şeye koyayım. Şuradan bir tane de varil ver. Al. Ana. Kullanılıyormuş bu. Neyse ya. Bu şimdi stand şey ekledim oraya. Bu arada küreği ama kazmayı yeniden yaptım ben şey ortaya. Neydi onda da video dışı bir kez daha kazma yapmak zorunda kaldım. Bayağı demir gitti ya. Onun falan biraz moralim bozuk. Yaklaşık böyle altı demir, altı demir öyle gitti. Bir tane daha kazma gitti. Oradan da desek üç bunu yaptım.
dört etti böyle bununla bir tane daha ya. Yok, dört tane kazma falan giydi burası. Yapasıya. Ama iyi oldu ya bir yandan. Şöyle yol yapalım artık. Önce bir sallayalım bari bir şeyler. Heh. Sonra yola bağlayalım böyle. Zaten burası patika tarzı olacak biraz daha. Heh. Şöyle oldu. Buradan çıkıyoruz böyle işte. İyi. Tarlayı böyle bağladım. Böyle olsun. Tamamdır. Şimdi yapacağımız işlere bakalım önce ne yapabiliriz. Şu demir altını falan eritelim. Bakırları aynı şekilde eritmek istemiyorum zaten, kullanmıyorum bakır falan. Yaparsam bir dürbünde falan kullanırım. Onun dışında kullanmam. Şu redstone'ları şuraya. Bu arada bir sonraki bölüm şimdiden spoilerını vereyim. Ne yapacağıma dair. Mob spawnları artık değerlendirmeyi düşünüyorum bir dahaki bölüm. Yani bayağı aksattık onu da. Ben dediğim gibi işte video dışı maden yapacağım gene. Onu baştan söyleyeyim yani. Çıkıp da bazıları demesin şöyle video dışı maden yapmışım böyle böyle, biz nereden bilelim senin kazdığını falan da. Ben şimdiden söyleyeyim işte. Yani ona göre yani. Çünkü bazen çıkartabiliyor böyle dur. Tür kişiler bazen çıkıyor. Elbet ki çıkıyor zaten her yerden de. Neyse devam edelim. Şimdi dediğim gibi işte buradan devam ettireceğim ben. Aşağıya çünkü on blok daha falan iniyor. Bedrock'a kadar inmeyi düşünüyorum. Belki kalabilirim de kırkıncı seviyede çünkü daha çok çıkıyor diye biliyorum. Yanlış da biliyorsam kusura bakmayın. Şu tarlayı biraz toplayalım bari.
Biraz da patates çıkarsa eğer ki şu domuzları biraz çiftleştirmeyi düşünüyorum bugün. Çünkü çoğalmıyorlar artık. Bu arada bu tarlayı zaten buradan taşıyacağım ben yakında zaten ya. Burası geçici bildiğimiz. Beni bir süre idare etsin. O kafada oldu burası. Ki bayağı idare ediyor yani şu an. Şunlar aynen bunlar büyümüş. Tamamdır, dört tane. iki tanesini çiftleştirebiliyorum. Domuzlar gel. Sen. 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 Ne yapıyor lan bunlar? Tamam. Altı domuzumuz oldu. Tavuk hala bir tane. iki, dört. Önce topla ya. Tamamdır, bu kadar. Kaç bebek koyayım? dört tane. iki ödesi iki. Evet, beş tane. Yok lan, dört tane. Tavuğu saydım. Şimdi devam. Şurayı da bir toplayalım hem. Bunu yapmamdaki amaç yok ya açıkçası. Kakao çekirdeğinden ne yapılır? Çok da bir şey yapılmıyor açıkçası. Yani buna ekstra bir alternatif falan getirirse, mesela çikolatalı pasta falan getirirse gene iyi de. Cidden çok boş bir şey bu ya. Kakao yani kahverengi boya yapımında kullanılıyor. İyi, kahverengi boya yaparız. Yani yapabilecek çok da bir şey yok açıkçası. Kakao çekirdeğiyle de. Şöyle de her bölüm yedi sekiz kez girmek zorundayım bildiğin artık. Şurada karpuz, karpuz falan, karp, karpuz kovanım varmış bayağı ya. Tavuğum. Nerede benim yemeklerim? Bu karpuzları ben bilerek biriktiriyorum ya. Böyle mesela köy bulursam bir gün keşfe gider, giderim büyük ihtimal bir gün. O sıra köylüleri satacağım onları ben.
Şimdi yapılacak da bir şey kalmamış zaten. Yapacağım zaten bir şey de yok. Şuraya toplayalım. Sonra bitirelim vallahi. Bugün çok yine bir şey yapmadık da. Yaptık sayın artık. Vallahi sizi sıkmamak için yapıyorum zaten onu ben. Yani kırk kırk beş dakika da olabilir bu video. Şu an on dokuz mu ne olmuş oğlum. Ne bileyim yani. Bu arada büyü masası işlerinde devam ediyorum yani. Malzemeleri toplamaya devam ediyorum. Bir deri sıkıntımız var o kadar yani. Bu arada bugün tek bölüm gelecek. Yani bir tane video çekmeyi düşünüyorum bugün. Tek video. Nedense yok ya. Bugün böyle olmasını istiyorum zaten sadece. Bu kadar. Biraz kafam zaten ağrıyor. Gerek bayağıdır zaten kulaklık takıyorum. Yaklaşık yarım saat, bir saattir falan. Hatta bir saattir yakın kulaklık taktım zaten. O iyice ağrıdı işte. Bu yüzden yani. Biraz başım ağrıttı yani kulaklık. Neyse ya. Bir de şu deri işini bir halletmemiz gerek. Bu biyomda da hiç inek bulunmuyor. Hatırlıyorsunuzdur belki. Ya da hatırlamıyorsunuzdur da. Kaybolan bölümde mi ne burada var ya. Şöyle söyleyeyim. Şurada üç dört tane inek mi ne vardı? Buğday almaya gittim. Bak. Şu pencereden gözüküyordu. Bir pencereden bakayım dedim. Tamam mı? Baktım inekler duruyor. Bir aşağı indim. Yukarı çıktım. İnekler yok olmuş. Yani Bedrock'ın nasıl bir mantığı varsa bu iş. Telefonun mu? Bedrock mı dersiniz? Ne dersiniz? Enteresan bir mantığa sahip. Yani anlayamıyorum ya. Bir dakika ya, bunlar neden tohum düşürmüyor ya? Laga mı girdim, ne yaptım? Bak. Ha bak bu düşürdü. Enteresan. Bak kimi zaman bir tane düşürüyor tam olmasına rağmen. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp yorum atabilirsiniz isterseniz. Yani kafanıza göre takılın yorumlarda. Küfür etmeyin bu arada yorumlarda. Zaten edilmiyor da. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma like atmayı unutmayın dediğim gibi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.